Kurulu üyeleriyle saygıdeğer eşleri, Kütahya Barosu Gençlik Meclisi doğal üyesi olan değerli avukat arkadaşlarım ve saygıdeğer eşleri, değerli basın mensupları. Kütahya Barosu Gençlik Meclisi Tanışma ve Kaynaşma Toplantısına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bildiğiniz üzere avukatlık mesleği çok zor bir meslek. Daha staja başladığınız andan itibaren bir takım sıkıntılar baş göstermeye başlıyor. Staj bitip mesleğe başladığınız andan itibaren ise çektiğiniz sıkıntılara bir de ekonomik sıkıntılar ekleniyor. Allah'ın izniyle ileride hepsini atlatıyorsunuz, güzel yerlere geliyorsunuz, bir şeyler olacaktır. Ancak tabii bu dönemde biraz sıkıntılar hepimiz çekiyoruz. Genç arkadaşlar da çekiyor, bizler de çektik, çekmeye de devam ediyoruz. Özellikle bu dönemde bir de mensubu olduğunuz meslek kuruluşu olan barodan da herhangi bir destek göremeyince tabii insan biraz bu süreci biraz daha zor geçiriyor. İşte Gençlik Meclisi'nin ortaya çıkmasının temelini oluşturan olay burada başlıyor. Biz genç avukatların staj döneminde ve mesleğin başında karşılaştığımız sorunların en aza indirilmesi, mesleğimizi icra ederken karşılaştığımız sorunlara etkili ve hızlı bir şekilde giderilmesi, mevcut hukuksal düzenleme gereğince baro yönetiminde yer almamız mümkün değilse de alacağımız tavsiye kararlar aracılığıyla baro yönetimine iştirak etmemizin sağlanması, biz gençlerin birliktelik oluşturması ve kendimizi yalnız hissetmememiz amacıyla Kütahya Barosu bünyesinde Gençlik Meclisi'ni oluşturmuş bulunuyoruz. Kütahya Barosu yeni başkanı ve yönetim kuruluyla birlikte gerçekten büyük bir değişim içerisine girdi. Bunu da hepimiz çok rahatlıkla görüyoruz. Bu değişimin en önemli göstergelerinden biri Gençlik Meclisi'nin oluşturulmasıdır. Ve bence geçmiş baro yönetimleri arasında açısından değerlendirdiğimizde de gerçekten baro yönetimlerince yapılmış olan en önemli, atılmış olan en önemli adım Gençlik Meclisi'nin oluşturulmasıdır. Bu önemli adımın atılmasında, baromuz bünyesinde Gençlik Meclisi'nin oluşturulmasında baro başkanımız ve yönetim kurulu bizden hiçbir desteğini esirgememiştir. Bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Hatta bir tık ileri gidiyorum. Sadece oluşturulmasındaki destekten ziyade biz ilk toplantıda bazı genel kurulda genç meslektaşlarımızın, bizlerin sorunlarıyla ilgili bir takım notlar aldık. Herkes fikirlerini beyan etti. Bu aldığımız notlar dahilinde ilk toplantımızda bir takım tavsiye mahiyetinde kararlar aldık. Ve bu kararlar da ilk yönetim kurulu, baromuzun ilk yönetim kurulu toplantısında hemen hemen hepsi, belki bir tane istisna dışında hemen hemen hepsi yönetimden geçti. Ve bu da kalmadı. Yönetimimiz çok kısa sürede de bu alınan tavsiye niteliğindeki kararları, yönetimin aldığı kararları hemen hayata geçirdi, icraata geçirdi. Zaten geçenlerde bunlarla ilgili gerekli açıklamaları baromuz yaptı. Baro yönetiminin bu tavrı, gençlerin dertlerine, sorunlarına kulak veren tavrı, bizi dikkate alır tavrı gerçekten hepimizi çok mutlu etti.
Düşündüğümüzde Gençlik Meclisi şu anda stajyer ve avukatlarla birlikte 106-107 kişiden oluşuyor. Kütahya Barosu'nun neredeyse yarısı diyebiliriz. Çok önemli bir sayı. Şimdi bu genç ve dinamik avukat arkadaşlarla, bizlerle baro yönetiminin kaynaşması, bir araya gelmesi, bütünleşmesi baromuzun daha iyi işlere, daha büyük işlere imza atmasını sağlayacaktır. Ben buna da yürekten inanıyorum. Bundan da çok eminim. Uzun lafın kısası, gerek şahsım ve Gençlik Meclisi yönetimi, gerekse tüm Gençlik Meclisi doğal üyeleri adına baromuz açısından çok önemli olan Gençlik Meclisi'nin oluşturulmasında büyük gayret gösteren ve bizden hiçbir desteğini esirgemeyen baro başkanımıza ve yönetim kurulu üyelerine teşekkürlerimi sunuyor ve teşekkürlerimizin simgesi olan bu plaketi şahsı ve yönetimi adına kabul etmek üzere Sayın Baro Başkanımız Avukat Ahmet Atam'a burada da vermek istiyorum. Başkanım, gerçekten çok teşekkür ederiz. Gençlik Meclisi'nin oluşumundan.